Maçla ilgili soracağız Babel'e. Teşekkür ederiz ama öncelikle yeni sezon başladı. Bir dileklerini alalım yeni sezonla ilgili.
So, uh, for the new season, uh, what are your wishes? Uh, we are going to start the new season.
Well, my first wish is that uh, we hopefully have a new coach soon, or uh, or a coach at least. <laughs> um, and um, I believe that um, we have to build a team. Um, I think we have a few weeks to do that because, um, uh, yes, you know, it's an um, important game uh, um, as we found out today, and um, it's not an easy team. So um, I hope uh, we have everything uh, ready in time to make sure that we can focus on the game.
Ee, öncelikle e, yeni bir hocamız olacak veya mevcut hocamızla beraber e, devam edeceğiz. Ancak e, öncelikli olarak bizim bir inş- e, takım inşa etmemiz gerekiyor. E, ve bunun için de birkaç haftamız var. Tabii burada e, önümüzdeki haftalarda önemli bir maçımızın olduğunu unutmamamız gerekiyor. Ve bunun da çok önemli bir maç olduğunu ve buna da hazırlık yapmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor.
Evet, rakip P S V Eindhoven, Hollandalı yıldız olarak P S V Eindhoven eşleşmesiyle ilgili neler söylemek ister?
So, uh, as a Dutch player, uh, what do you want to say about P S V Eindhoven?
Um, they are a very good team. They always uh, competing for titles. Um, last season um, they didn't win a title, but uh, they have always ambition, uh, you know, to do great, and uh, they have a great team. Um, so it won't be easy.
Ee, iyi bir takım P S V Eindhoven ve her zaman için e, kupa almak için mücadele ede- eden bir takım. Ee, geçen sene alamadılar ancak e, bunun için çok fazla istekleri var. E, dolayısıyla zorlu bir maç olacağını düşünüyorum ben de.
Peki e, artıları, dezavantajları, avantajları neler desek takımın bizim ona karşı, bizim onunla karşı ve onların bize karşı?
So what are the advantage and disadvantage uh, against him, the, them? Uh, the positive point of them, negative points?
Um, to be honest, uh, it's difficult to say because um, you know they have changed a lot of things past years. Um, they also have a different manager, um, you know, who's not uh, necessarily uh, typical Dutch. Um, so they changed the mentality a little bit, um, but they have a lot of uh, uh, you know young players with great potential. Um, it's uh, definitely a team we have to be aware of, and uh, uh, we have to prepare well to make sure we are ready for them.
E, açıkçası çok fazla e, şey söyleyebiliriz ancak e, şunu söyleyebiliriz. Geçen seneye göre değişiklikler oldu tabii. E, menajerlerini değiştirdiler. E, kendisi Hollandalı değil. Dolayısıyla da farklı bir mantalitede olacaklar. E, genç oyuncuları e, çok fazla. E, onlar da oynamak isteyeceklerdir. E, iyi bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Bizim de buna karşılık iyi hazırlanmamız gerekiyor.
Son olarak Ajax'ta oynarken deplasmanda beş bir yendikleri bir maç hatırlıyoruz. Bir de Liverpool'da oynarken üç bir yendikleri ve bir golü de kendi atmıştı. Neler söyler onunla ilgili?
So uh, when you played uh, in Ajax, you uh, win won uh, five one, and in Liverpool also three one, and you scored also a goal there.
Uh, what do you want to say?
Um, I mean, these are good memories, of course, but um, you know, it's so long time ago. It's not the same anymore. Um, you know, uh, we are in a different time, and uh, of course, um, I have new uh, aspirations, and um, let's see. You know, we have uh, several weeks to prepare, and also myself. Uh, hopefully, by that time, I will be ready to to give my best.
E, açıkçası bunlar iyi hatıralar e, ama onu uzun zaman önce yaşanmış ve bitmiş hatıralar. Şimdi farklı bir zamandayız, şu andayız. Şu ana bakmamız gerekiyor. Önümüzde birkaç hafta var hazırlanmak için. E, dolayısıyla hazırlanıp daha sonra da ne yapacağımızı görelim.
Son dedim ama Türk milli takımı da e, şey, İsviçre ve Galler'le de oynayacak iki maç daha. Bakü'deler şu anda. Kendisi de Türkiye'de futbol hayatını devam ettiriyor. Türk milli takımının durumu ile ilgili neler söyler?
And about the situation of the Turkish national team, uh, because they are going to play two uh, games in Baku. Uh, what do you want to say also about, about this?
Um, no, I wish them well. Um, it's good for Turkish football, of course. Um, I also would like to see, of course, uh, my teammates from Galatasaray uh, get some minutes. Um, hopefully, there is uh, room and space for, for those guys to make some games in the Euros. Um, that will be good for them.
E, Türk milli takımına iyi dileklerimi e, armağan etmek istiyorum, diliyorum. E, açıkçası orada oynayan e, Galatasaray'daki takım arkadaşlarım var. E, bence onların da sahaya çıkıp e, kendilerini göstermeleri gerekiyor. Onlara bol şans diliyorum.
Thank you, teşekkür ederiz Babel'e.
Yeah, teşekkürler.
Ersan'a teşekkür ediyoruz. Evet sevgili seyirciler, Ryan Babel'in hem sezonla ilgili hem milli takımla ilgili hem de Galatasaray'ımızın P S V Eindhoven eşleşmesiyle ilgili yorumları böyleydi. Değerlendirmelerini aldık. Şimdi